Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar. Star TV ekranlarında perşembe akşamları yayınlanan ve başrollerinde Rabia Soytürk ve Caner Topçu'nun oynadığı Duy Beni dizisi her bölümünde olay yaratmaya devam ediyor. Sansasyon yaratan senaryosu ile akılları baştan alan dizide en çok dikkat çeken sahneler arasında ise zorbalıklar yer alıyor. Lise yıllarında özellikle bazı nedenlerden dolayı öğrencilerin birbirlerine karşı uyguladıkları zorbalıkların ele alındığı Duy Beni dizisinin gerçek hayatı TV ekranlarına yansıtması bazıları tarafından onay alırken bazı kesim ise yaşananlara tepki gösterir oldu. Her ne kadar zorbalık işlenen sahnelerin fazla olması bile Duy Beni'nin tahtını salmaya yeterli olmazken dizinin dünya çapında üne kavuşması çok bir zaman almadı. Dizinin çekimlerinin yapıldığı gerçek kolejindeki zengin çocuklarının okula yeni gelen Ekim ve Bekir isimli iki genci soydukları ve zorbalık yaptıkları sahne için RTÜK'e gelen şikayetler sonrasında Duy Beni dizisinin yayından kaldırılabileceği iddia ediliyor.